Oğlum
Mikroplar bana geçsin. Hastalık bana geçsin.
geçmesin.
Geçsin.
Ama o zaman sen de hasta olursun anneciğim.
Olsun. Ben sana bakamıyorum. Ama sen bana bakıyorsun.
Olur mu öyle şey anneciğim? Sen bana çok güzel bakıyorsun.
Sana masal anlatayım mı?
Hadi anlat.
Bir varmış, bir varmış.
Bir varmış, bir yokmuş.
Ben yokmuşu sevmiyorum.
Peki tamam. Bir varmış, bir varmış.
Bir varmış, bir varmış. Çok ama çok güzel bir anne varmış. Bu annenin çok güzel saçları varmış. Çok güzel de kokarmış.
Peki bu annenin yakışıklı bir de oğlu var mıymış?
Varmış. Bir de çok iyi bir babası varmış. Babası onları çok severmiş. Annesini de severmiş, oğlunu da severmiş. Mahsusçuktan değil, sahiden babasıymış ama. Sap sahiden.
Mahsusçuktan değil. Sonra ne olmuş?
Bir de canavar varmış. Çok kötüymüş. Sipsivri dişleri varmış. Pis kocaman bir sakalı varmış. Sakalı pismiş. Ağzından hep tükmükler çıkarmış. Kokuyormuş. Pis kokuyormuş canavar. Ama babası çok güzel kokuyormuş. Annesi de çok güzel kokuyormuş.
Peki sonra ne olmuş?
Bu canavar anneyi ve çocuğu korkunç mağarasına götürecek. İkisini de yiyecekmiş.
Sonra?
Ama baba buna izin vermemiş. Canavarı kovmuş. Canavar korkup kaçmış. Herkes mutlu olmuş.
Olmuşlar mı gerçekten?
Evet, hem de çok.
Sonra ne olmuş?
Sonra eve gitmişler. Herkes gelmiş, herkes gülmüş. Acıkmışlar. Çok köfte yapmışlar, çok patates kızartmışlar. O kadar çokmuş ki doymak için kimse ekmek yememiş. Köfte çokmuş. Sadece köfte yemişler. Patates yemişler. Bol bol yemişler. Çok doymuşlar. Hepsinin göbeği kocaman olmuş. Çok gülmüşler. Hiç üşümemişler. Anne, üşüyor musun?
Bana gitsin, bana gitsin, bana gitsin, bana gitsin, bana gitsin.